Arkadaşlar, bugün gözü kapalı penaltı challenge. Kalecinin gözü kapalı olacak. Bakalım 5 penaltı atacaklar, ne olacak? Evet Aras, bakayım gözler kapalı mı? Evet arkadaşlar, kapalı. Yavaş vuracak, tamam mı? Bakalım kurtarabilecek mi gözü kapalı Aras? Birinci geliyor. Vurdu. Hayır, kaleye bile gitmedi. Hadi bir daha. Şimdi Aras'ta gel.
Şimdi ben çekeyim.
Yavaş vuracaksın. Şuradan. Penaltı noktası. Evet ama yavaş vuracaksın. Gözü kapalı çünkü. Vurdu. Hayır. <laughs> Öbür taraf ters köşe oldu. Gel öbür tarafa Aras, sen gel şimdi. Evet, çok eğlenceliydi. Evet, ikinci
Hocası benim de benim sesi.
Evet, şimdi sen de tekrar. Şimdi Ege'de. Aras kapat gözlerini. Evet. Kapattık. Kalede gözü kapalı bir kaleci var. Vurdu. <laughs> Olmadı. Güzel, 1-1. Evet, ikinci penaltılar. Ha pardon. İkinci penaltılar, durum 1-1.
Kapat gözünü.
Evet. Kapattı. Vurdu. Vur. Hayır, böyle sayılmaz ama. Hayır, böyle olmaz. Yok yok, olmaz ama şaşırttım babacığım, ben vurdu dedim ama. <laughs> Böyle bir daha bu tekrarlanacak. Hayır, VAR'a gidiyoruz. Tekrarlanacak bu. Hakem tekrarlansın dedi.
Yastık ve yorgan getir.
Hadi. Hayır öyle. Hadi o babam yürü. Hadi sapıtmadan oynayalım. Hadi. Kapat gözünü. Yavaş vur. Vurdu. Hayır. Tamam. Tamam. Panenka mı yaptın? Hadi geç.
Geç geç geç. Bak ben şimdi.
Evet. Şimdi tekrar Ege'de.
Dur bir saniye.
Bir dakika. Tamam. <laughs> Evet. Kapat gözünü, kapat. Kapat, geliyor challenge. Kapat. Vurdu. Oh be, az daha kurtarıyordun. Evet, son penaltılar. Son penaltılar.
2-2.
Evet. Evet, kapat gözlerini, geli. Vurdu. Oo, gözü kapalı kurtardı ama dönüş sayılmıyor. Penaltı bir kere de. Geç. Sen geç şimdi kaleye.
Gol değil.
Geç. Geç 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 geç.
Havadan vurmaz.
Evet evet, şimdi sen de. Hakem var burada. Hemen bak VAR'a giderim. Oo evet, bitti. Bitti, güzel. Bu da güzel bir eğlenceli bir oyundu. Evet, bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.